Yalı Çapkını dizisinin Seyran'ı, milyonlarca seyircinin hayranlıkla izlediği Afra Saraçoğlu kimdir? Ünlü oyuncu sevgilisi Mert Yazıcıoğlu ile ilişkisini neden sonlandırdı? Güzel oyuncunun yeni sevgilisi kim? İşte konuyla ilgili detaylı bilgileri, sizin için bir araya getirdik. Afra Saraçoğlu, iki Aralık bin dokuz yüz doksan yedi Balıkesir doğumludur. Afra Saraçoğlu, yüz yetmiş santimetre boyunda, kırk sekiz kilo ve yay burcudur. İlk, orta ve lise öğrenimini Antalya'da tamamlayan Afra Saraçoğlu, daha sonra Eskişehir Osmangazi Üniversitesi, Karşılaştırmalı Edebiyat bölümünde eğitim almaya başladı. Üniversitede eğitim aldığı yıllarda, oyunculuk kariyerine adım attı. Henüz on dokuz yaşındayken, annesinin teşviki ile, İkinci Şans isimli filmle, ilk oyunculuk deneyimini yaşadı. Annesinin, Afra Saraçoğlu'nun fotoğrafını Özcan Deniz'e göndermesi, onun kariyerindeki dönüm noktası oldu. O dönemde birçok reklam filmlerinde de yer alan güzel oyuncu, Fazilet Hanım ve Kızları dizisiyle, kariyerinde büyük çıkış yakaladı. Büyük başarılara imza atan Afra Saraçoğlu, üniversiteyle oyunculuğu aynı zamanda götüremeyeceğini görünce, eğitimini dondurma kararı aldı. Afra Saraçoğlu, sadece oyunculuğu ile değil, özel hayatıyla da gündemde. Eski oyuncu sevgilisi Mert Yazıcıoğlu ile ayrılması uzun süre magazin gündeminden düşmezken, bu ayrılıkla ilgili birçok iddia öne sürüldü. Fakat zamanla bu ayrılığın gerçek nedeni ortaya çıkmış oldu. Afra Saraçoğlu'nun Mert Yazıcıoğlu'ndan ayrılmasının asıl nedeni, Yalı Çapkını dizisindeki rol arkadaşı Mert Ramazan Demir ile yeni bir ilişkiye başlamasıydı. Ünlü oyuncular her ne kadar aşk iddialarını kabul etmeseler de, onların birlikte tatile çıkması, Mert ve Afra'nın arasında bir şeylerin olduğu iddiasını güçlendiriyor.